Devam edin, devam edin. Bu kötü mafyayı öyle durduk yere bir hapishaneye sokamayız. Yoksa kaçar. Bu mafyayı şehrin dışında bulunan dev korunaklı hapishaneye hapsetmemiz lazım. Buradaki hapishaneden kaçamaz. Burada çok profesyonel polisler çalışıyor. Buradan kaçması imkansız.
İşte işte mafyaların başkanları geldi. Onun için hemen kapıyı açalım. Kaçmaya çalışabilir, dikkatli olun.
Evet, yürü bakalım, yürü. Hiçbir yere kaçamazsın. Hücren bile hazır artık. Artık elimizdesin. Hadi bakalım, geç şuraya şimdi. Hadi.
Hı, bu da ne böyle? Ben buraya falan geçmem. Burası çok küçük. Bana daha düzgün bir yer ayarlayın.
Vay paşama bak, içinde sauna, hamam falan da olsun mu? Özel şeyler ister misin he? Jacuzzi de olsun içinde, keyif yaparsın.
Evet evet, zaten jacuzzi olmazsa olmaz yani. Ben jacuzzi'siz banyo yapamam.
Ulan dalga mı geçiyorsun benimle? Otel odası mı tutuyorsun hayvan herif? Hapse atıyoruz seni burada. Allah Allah ya, burada kalacaksın bundan sonra. Hem de ömrünün sonuna kadar.
Ne, ömrümün sonuna kadar mı? Hayır, buna izin veremem. Çıkart beni buradan.
Hayır, yaptığın kötülüklerin cezası olarak bu küçük hücrede kalacaksın. Hem de küçücük.
Hı, senden nefret ediyorum Kerem komiser.
Geç bakalım içeriye. Geç. İşte bu kadar. Onu hapsettik. Kötü mafya bundan sonra sonsuza dek hapiste kalacak.
Hı, bu da ne böyle? Burası ne kadar da iğrenç bir yer. Benim buradan çıkmam lazım. Küçücük burası. Ben burada yaşayamam. Ben zengin bir mafya adamıyım. Şuraya bak, küçücük bir yatak var. Tuvaletimizi bu çukurun içine yapmamızı istiyorlar. Pislik herifler. Elimi de burada yıkayacakmışım. Hı, çok beklersiniz. Tahtadan bir oturma yeri. Aa, hayır hayır, ben burada yaşayamam. İmkansız. Göreceksin Kerem komiser. Buradan çıkacağım ve seni buraya tıkacağım. Göreceksin. Sana çok büyük bir tuzak kuracağım. Seni bu hapse attıracağım. Bakalım burada mutlu olabilecek misin? Göreceğiz. İşte artık gece oldu. Buradan kaçma vaktim geldi. Hadi şapşallar, nerede kaldınız? Hadi. Umarım bu hapishanenin duvarlarını kırarken sıkıntı yaşamazlar. Çünkü burası çok güvenlikli ve çok zor olacak buradan kaçmak.
Valla merak etme, herkes beni öldü sanıyor. Ama ben ölmedim. Merak etme, seni kurtaracağım. Sonra da o Kerem komiserden intikamımızı alacağız kardeşim.
İşte bu be, işte bu. Hadi hadi başla çalışmalara.
Merak etme, şimdi başlıyorum. Merak etme, yanımda öyle bir silah getirdim ki bu duvarın hiçbir şansı yok. Parça pinçik edeceğim duvarı. Kazmaya başlayalım işte. Bakalım işe yarıyor mu?
Çok iyi işe yarıyor işte bu.
İşte bu be, adamsın oğlum, harikasın sen. Geliyorum hadi, şimdi Kerem komiser düşünsün.
Aynen öyle oğlum, hadi. Kaçırıyorum seni. Hadi yine iyisin.
Sana gerçekten borçluyum. Beni bu iğrenç çukurdan kurtardın. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Hadi gidip Kerem komiserin işini bitirelim.
Aynen öyle. O Kerem komiser denilen adamın işini bitirelim. Ona güzel bir plan yaptım. Tuzak kuracağım ona. Hapse girecek oğlum.
Güzel, hadi Kerem komiseri hapse attıralım.
Gel oğlum gel. Burası Kerem komiserin evi. Beni takip et.
Oğlum manyak mısın? Biz Kerem komisere gözükürsek eğer bizi tekrardan hapse atar. Ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin? Hapse mi sokmak istiyorsun bizi?
Hayır oğlum, elimdekini görmüyor musun? Yıllar önce bir müzeden çalmıştım. Altın bir ödül bu. Gerçekten çok değerli. Ben çaldığım için tabii ki çok profesyonel olduğum için kimse kimin çaldığını bilmiyor. Ama şimdi Kerem komiserin evinde bulunacak. Ve Kerem komiser müzeden ırkızlık yaptığı için hapse girecek oğlum. Büyük bir suç işlemiş olacak.
Tabii ya, harika bir fikir bu. Harikasın. Hadi hemen onu evine bırakalım. Sonra da ihbar edelim onu. Hapse girsin Kerem komiser.
Evet evet, Kerem komiser hapse girsin. Biz de rahat rahat takılalım oğlum. Hadi oğlum, şimdi Kerem komiserin işini bitirdik.
Tamam tamam, hadi şu köşeye bırak da gidelim buradan. Hadi, yoksa yakalanacağız. Hadi hadi bırak oraya, çabuk ol, elini çabuk tut.
Tamam, tam şu köşeye bırakıyorum. Enayi Kerem komiser televizyon izliyor burada.
Hadi hadi hemen kaçalım buradan, çabuk.
İşte bu kadar oğlum.
Hı, o ses neydi ya? Allah Allah, biri kapıyı mı çaldı? Bir gidip bakayım. Biri kapıyı çalıyor sanırım. Zil diye bir şey var kardeşim. Niye kapıyı tık taklatıyorsunuz ya? Allah Allah. Neyse neyse, gidip bakayım bir kim gelmiş. Allah Allah.
Merhaba Kerem komiser. Hakkında bir ihbar var. Duyduğuma göre sen hırsızlığa başlamışsın.
Ya ne diyorsun oğlum sen, eşek şakası yapmaya mı geldin buraya ya? Allah Allah. Ne hırsızlığı, ben Kerem komiserim. Ben hırsızlık yapmam, hırsızlık yapanları yakalarım. Allah'ım ya Rabbim ya, çıldırmışsın sen.
Ama gördüklerim ve duyduklarım öyle söylemiyor Kerem komiser. Yıllar önce müzeden çalınan altın bir ödül vardı. Hatırlar mısın he? Hatırlar mısın? Çok değerliydi.
He evet hatırlıyorum, ne var bulamamıştık. Kimin çaldığını bile bulamadık.
Evet, çünkü sen çalmıştın. Suçlu hep gözümüzün önündeydi. O yüzden de göremedik.
Ya oğlum saçma saçma konuşma, yürü git şuradan ya, Allah Allah. Dalga geçmeye mi geldin ben de buraya ya?
O zaman sağ arkanda yerdeki ne Kerem komiser? Açıkla bana bunu. He? Açıklasana, ne o, ne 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 ne?
Ya tamam, çok komik ya. Hı, Olamaz ya, nasıl olabilir bu? Bunun imkanı yok. Ben bunu çalmadım. Ben öyle bir şey yapmam. Nasıl olur bu? Nasıl nasıl nasıl? Gerçekten de evimde. Yani bunca gündür ben bunu nasıl görmedim? Yani bu burada olsaydı aylardır görmüş olurdum.
Kerem komiser, tutuklamaya geldim seni. Derhal teslim ol. Seni hapse atacağım şimdi. Tutuklusun, anladın mı? Bundan sonra bahanelerini avukatına anlatabilirsin.
Hayır ya hayır, bu bir tuzak olmalı. Nasıl olur bu? Bu benim evime nasıl girdi? Arkadaşlar gerçekleri yorumlara yazın. Bunu buraya kim bıraktı? Yazın yorumlara. Yoksa ben hapse gireceğim. Ayrıca bana destek olmak için hemen kanala abone olup videoya like atın. Yoksa hapislerde sürüneceğim sonsuza kadar. Bu şey çok pahalı. Tamamen altından yapılma. Eğer benim bunu çaldığımı düşünürlerse beni sonsuza dek hapse atarlar. Beni kurtarmak için abone olup like atın. Yorumlara da bunu kimin yaptığını yazın. Yoksa yoksa sonsuza dek hapislerde çürüyeceğim.
Kerem komiser, boşuna lak lak etme. Sonsuza dek hapislerde çürüyeceksin zaten. Bundan sonra kurtuluşun yok. Kimse seni kurtaramaz, anladın mı beni? Kimse.
Hayır ya hayır, olamaz. Bir yolu olmalı. Kurtulmanın bir yolu olmalı. Yani bu ne böyle? İftira atıldı resmen üstüme. Ben bu iftiraları kabul edemem.
Derhal yürü Kerem komiser, derhal.
Hayır olamaz, hayır, çıkartın beni buradan. Nasıl olur bu? Yanlış anlaşılma var. Ben böyle birisi değilim biliyorsunuz. Ben yapmam, ben Kerem komiserim. Hayır ya hayır, olamaz. Resmen üstüme iftira atıldı ve hapse düştüm. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
<laughs> Buradan kurtuluşun yok Kerem komiser. İşte senden intikamımı aldım.
Hayır ya, nasıl olur bu? Nasıl? Seni hapse atmıştım ben. Nasıl dışarıdasın sen? Ne işin var burada? Mafya var, tutuklayın polisler, hey!
Yo yo yo, beni kimse tutuklamayacak Kerem komiser. Üzgünüm ama sen tutuklu kalacaksın.
Hayır hayır, benim bir suçum yok, bırakın beni. Hepsini bu mafyalar yaptı. Üstüme iftira attılar. Hey size diyorum.
Seni uyarmıştım Kerem komiser. Benim üstüme iftira attın. Yani sen aslında iftira atmadın ama senden intikam almam gerekiyordu. Ben de senden intikamımı aldım işte. Bundan sonra hapislerde çürüyeceksin. Buradan kurtuluşun yok. Sonsuza dek hapiste kalacaksın.
Hayır hayır, bunu kabul edemem. Sonsuza dek hapislerde çürüyemem ben. Hayır.